Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizinle dizilerle ilgili aynı zamanda gündemle de alakalı bir soruyu çözeceğiz. Zaman kaybetmeden başlayalım istiyorsanız. Şimdi e, öncelikle Gökmen öğretmen dersinde bir virüsün yayılımını yukarıdaki gibi dalgalar halinde modellemiştir. Her hastanın virüsü üç kişiye bulaştırdığı bilinmektedir. A N, n'inci dalgadaki hasta sayısı, B N ilk n dalgadaki toplam hasta sayısı şeklinde tanımlanıyor. Buna göre A dört artı B beş değeri kaçtır diye sormuş. Şimdi arkadaşlar önce şöyle başlayalım. Her kişi zaten üç kişiye bulaştırıyorsa her hasta, buradaki modele göre de birinci dalgada bir hastamız var. İkinci dalgaya geçtiğimizde bakın bir, iki ve üç hastamız oluyor. O zaman birinci dalgada bir hasta, ikinci dalgada üç hasta. Peki üçüncü dalgaya geçtiğimde ne oluyor? Dikkat edin, bu üç kişiye bulaştırdı. Bu da üç kişiye bulaştırdı ve bu da üç kişiye bulaştırdı. üç kere üçten üçün karesi olacaktır. Ki üçün karesi de zaten dokuz yapmış oluyor. Peki arkadaşlar bu mantıkla gidersek bir sonraki dalgada, yani dördüncü dalgada bakın şu üç kişiye, bu üç kişiye, bu üç kişiye bulaştıracak. Yani aslında buradan dokuz kişiye bulaşacak hastalık. E bunun gibi görüyorsunuz üç tane durum var. dokuz çarpı üçten yirmi yedi. Ki yirmi yedi sayısı zaten üçün küpü oluyor. Burası nedir? Burası dördüncü dalgadır değil mi? Süper. Peki burası dördüncü dalgaysa o zaman mantık şu olmalı herhalde. Dalga numarası kaçsa üçün kuvvetinde bir eksiği yazıyor. Kısacası siz bunu böyle devam ettirdiğinizde n'inci dalgaya geldiğinizde üç üzeri n eksi bir tane kişiye bulaşmış olur diyebiliriz bu virüs için. Şimdi hemen soruya dönelim. Zaten A N dizisi n'inci dalgadaki hasta sayısı diyordu. A dördü soruyor. A dört ne demek? N yerine dört yazılırsa dördüncü dalgadaki hasta sayısı demek. Ki dördüncü dalgadaki hasta sayısı siz de görüyorsunuz yirmi yediye eşit. Peki devam ettim. Hemen B N'e baktım. İlk n dalgadaki toplam hasta sayısı diyor değil mi? Bakın arkadaşlar B beşi bulmak istiyorsak o halde ilk beş dalgadaki toplam hasta sayısına bakmalıyız. Ee, zaten biz buradan görüyoruz ki birinci dalgada bir tane hasta var. İkinci dalgada üç tane, sonra dokuz tane, sonra yirmi yedi tane, sonra seksen bir tane. Şu anda ne yaptım ben? bir, iki, üç, dört, beşinci dalgaya geldim. Kısacası B beş dediğim şey bunların toplamı olacaktır. Kısacası aslında arkadaşlar B N dizisi, şunu n yapacak olursam şayet, toplam sembolü ile gösterilir. Ve neyin toplam sembolü? Tabii ki A N dizisinin toplam sembolüdür. Bunu böyle gösterebilirim size. Bakın K yerine bir verirseniz şu çıkmış oluyor. K yerine iki verirseniz bununla bunun toplamı gelmiş oluyor. B N dizisi için konuşuyorum. Dolayısıyla bir karışıklık olmasın. Yani A N dizisi farklı bir dizi. B N dizisi de buna bağımlı başka bir dizi. Peki uzatmayalım lafı. Devam edelim. Toplama yapıyorum buradan. Toplama yaparsam ne geliyor? Şuradan sanırım doksan gelecek. Şuradan otuz, buradan da bir geldi. yüz yirmi bir gelmiş oluyor. O halde buranın eşiti de yüz yirmi bir. Zaten burasının sonucu yirmi yedi olduğuna göre şöyle hafifçe biraz kaydıralım, görünmüyor olabilir.
Ee, bunların toplamını istediği için de ikisini toplarız arkadaşlar ve yüz kırk sekiz yanıtını buluruz. Umarım faydasını görmüşsünüzdür. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.